Arkadaşlar iyi günler. Bugün constructor konusuyla ilgili ve this kullanımıyla, this nokta kullanımıyla ilgili bir sorumuz var. Soru basit arkadaşlar. Sorunun çözümünü 2 dakikada yapabiliriz. Ama ben öncelikle this nokta kullanımı ile ilgili küçük bir özet yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunun için yine bir car class'ı oluşturdum arkadaşlar. Car class'ında bir arabayla ilgili marka, model, yıl bilgilerini yazdım. Bunun için variable'lar oluşturdum. Tabii ki arkadaşlar biliyorsunuz hani bir arabayla ilgili çok fazla özellik yazabiliriz ama biz burada amacımız olayı size gösterebilmek. Onun için sadece 3 tane oluşturdum. Biz car class'ından bir obje oluşturmak istiyorsak arkadaşlar çok basit haliyle car car1 eşittir new car şeklinde parametresiz constructor kullanarak bu car objemizi oluşturabiliriz. İlk car1 objemizi oluşturabiliriz. Dünkü soruda da söylemiştim. Görünürde car class'ın içerisinde bir constructor yok. Burada bir constructor görmesek bile Java arkadaşlar bizim yerimize oraya bir default constructor koyacaktır. Default constructor hiç parametresi olmayacaktır. Dolayısıyla sadece ve sadece objeyi oluşturacak, hiçbir özellik ataması yapmayacaktır. Dolayısıyla marka, model ve yıl bilgilerini doldurmak bize düşüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Car1 objesinin markasını Toyota atadım. Car1 objesinin modelini Corolla atadım ve Car1 objesinin yılını da 2020 atadım. Şimdi bu atamaları yaptıktan sonra biz bu arabamızın Car1 objemizin markasını, modelini ve yılını yazdırmak istediğimde arkadaşlar bu şekilde yazdırabilirim. Car1 nokta marka, car1 nokta model, car1 nokta yıl. Hani ne oldukları da anlaşılsın diye başına açıklama olarak marka, model, yıl yazdım. Bunu çalıştırdığımızda şu sonucu elde edeceğimizi göreceğiz. Bakın arkadaşlar, marka Toyota, model Corolla, yıl 2020. Hatta biraz daha güzel dursun diye şuraya birer virgül de koyabiliriz. Pardon.
Tamam. Şimdi ama her seferinde çok fazla özellik olduğunda arkadaşlar tekrar tekrar atama yapmak mantıklı değil. O zaman biz objemizi oluştururken markayı, modeli girelim mesela arkadaşlar. Önce marka ve modeli girmek istiyorum. Mesela markası arkadaşlar Opel olsun. Virgül, modeli de arkadaşlar Corsa olsun. Şimdi Java bunu kabul etmeyecektir. Çünkü burada buna uygun iki tane string parametresi olan bir constructor yok. O zaman ya biz manuel olarak yazabiliriz ya da Java'dan bunu oluşturmasını isteyebiliriz. Yaklaştığımız zaman create constructor dediğimizde gördüğünüz gibi Java buraya constructor'ı oluşturdu. Ama arkadaşlar önce şu related problemi çözmemiz lazım. Neden bunu çıkardı biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar eğer siz bir constructor'ı kendiniz oluşturursanız veya Java'ya oluşturtursanız çok önemli değil. Java bir class'ta sizin oluşturduğunuz bir constructor varsa default constructor'ı siler. Default constructor'ı sildiğinde de daha önce default constructor kullanarak oluşturduğumuz bu obje hata veriyor. Çünkü daha önceden default constructor'ı kullanarak oluşturmuştu ama biz yeni oluşturduğumuz constructor sayesinde default'u sildirdik. O zaman bu problemi çözmek için bir tane default constructor yerine geçebilecek parametresiz constructor oluşturmalıyız arkadaşlar. Public car diyoruz. Bu kadar. Bakın constructor, parametresiz bir constructor oluşturduğumda şikayetler bitti. Peki ben buraya Opel ve Corsa yazdım ama yarın bir gün bunu başka modellerle de düşünebiliriz. Yani bunlar Opel ve Corsa kalıcı değil. Yarın biz buraya başka mesela diyelim ki ne diyebiliriz? Nissan Qashqai'yi yazabiliriz. Ya da Fiat, ondan sonra Şahin yazabiliriz arkadaşlar. Tofaş. Ama buradaki parametre isimlerimizin de ona uygun olması lazım. Yani Opel isminde bir parametre ismi, Corsa isminde bir parametre ismi olmaz. Biz biliyoruz ki biz Opel olarak markayı yazmıştık. Onun için buraya MRK yazayım arkadaşlar. Şununla aynı olmasını istiyorum. Şu anda.
Corsa'da model olarak yazmıştık. MDL de yazmak istiyorum. Şimdi burada objemiz oluşturuldu ama atama yapılmadı arkadaşlar. Bakın ben buraya Opel ve Corsa değerlerini yazdım. Metot çağırmadaki gibi Java buradan Opel'i alıp MRK'ye atadı. Corsa'yı da alıp MDL'ye atadı. Şöyle çizeyim hattı istiyorsanız. Opel'i alıp MRK'ye atadı arkadaşlar. Corsa'yı da alıp başka bir renkle yapayım. Corsa'yı da alıp MDL'ye atadı. Şimdi bizim bu değerleri class seviyesinde tanımlanmış variable'lara atamamız lazım. Bakın burada ben ne güzel atadım çünkü. Bakın car 1 nokta marka dedim. Bakın burayı söyledim. Toyota dedim. Car 1 nokta model dedim. Bu Corolla atadım. Bu atamayı şimdi yeni constructor'ımızın içinde de yapmamız gerekiyor. Yapmamız gereken şey şu. Diyeceğiz ki bakın burada marka yazan variable'ın değeri MRK olarak parametre olarak gelen değer olsun. Yukarıda model yazan variable'ın değeri ise arkadaşlar MDL olarak gelen parametreye eşit olsun. Böylece bakın bunu atamasını yapmış olacak. Ve biz buraya gelip arkadaşlar şunu sileyim. Şunu yazdırırsak şu ikisini alayım müsaadenizle. Sout diyeyim arkadaşlar. Car 2 nokta marka ve car 2 nokta modeli yazdırırsam benim yazdığım Opel ve Corsa'nın orada olacağını göreceğiz. Çalıştıralım. Bakın Opel Corsa oldu. Aynı constructor'ı şöyle yapayım. Bunu da kopyalayayım. Aynı constructor'ı kullanarak başka arabalarda üretebilir miyiz? Evet, üretebiliriz arkadaşlar. Bakın. Car, car 3 eşittir new car diyorum. Ve arkadaşlar buraya ben mesela desem ki ne diyelim? Tofaş virgül Şahin dediğim zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen dedi ki ben MRK olarak Tofaş'ı aldım senden emanet, MDL olarak da Şahin'i aldım dedi. Dolayısıyla biz bunu yine yazdırırsak arkadaşlar görmeniz için Car 3 nokta marka ve car 3 nokta modeli yazdırırsam, bu yazmayacak tabii ki. Bize arkadaşlar gördüğünüz gibi neyi yazdıracak bakalım. Gördüğünüz gibi marka Tofaş, model Şahin yazdırdı. Bu güzel. Peki üçünü birden yazdırabilir miyim? Yani hem marka olsun, hem model olsun, hem de yıl. Yeni bir constructor oluşturmam gerekir bu durumda ama yapabiliriz. Car 4 eşittir diyorum arkadaşlar. New car, markasını yazacağım Nissan. Sonra arkadaşlar modelini yazacağım Micra ve yılını da yazacağım 2022. Bakın yine itiraz ediyor arkadaşlar. Çünkü böyle bir, yani 3 tane parametresi olan bir constructor'ım yok. Ama oluşturabilirim. Yaklaşıyorum. Java'ya diyorum ki bana bir constructor oluştur. O da oluşturdu bakın. Gördüğünüz gibi. String parametre olarak Nissan dedi ama ben bunu biliyorum ki bu defa bu marka. Micra'yı biliyorum model ve i dediği şeyin de aslında yıl olduğunu biliyorum. Şimdi arkadaşlar aynı değer atamasını burada da yapmak istiyorum. Tamam, bakın Nissan'ı markaya getirdi marka olarak. Micra'yı modele getirdi. 2022'yi de yıla getirdi. Şimdi atamayı yapacağım. Yani diyeceğim ki yukarıdaki marka yazan variable'ın değeri benim parametre olarak yolladığım markaya eşit olsun. Yukarıda variable olarak oluşturulan modelin değeri arkadaşlar burada da modele eşit olsun. Yukarıda yıl olarak oluşturulan variable'ın değeri benim parametre olarak gönderdiğim yıla eşit olsun. Ama bakın bu defa arkadaşlar biraz önceki iki parametreli constructor'da ben marka eşittir mrk, model eşittir mdl dediğimde hemen markayı aynı renk yaptı bakın. Mor, bu da mor. Model mor, mor. MRK siyah, siyah. MDL siyah, bu da siyah. Dolayısıyla neyin ne olduğunu Java burada anladı. Ama burada anlayamıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü Java'daki scope konusundan bileceğiniz gibi burada marka diye bir variable oluşturduğunuzda önce Java içinde bulunulan scope'da arar. Bu scope'da marka var mı? Var. Bakın bu.
Buraya gelir, burada da marka var. Bunu da yine aynı kendi scope'unda var. Kendi scope'unda marka diye bir variable varken yukarıdaki markaya kimse gitmez arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? O zaman ne yapacağız? O zaman arkadaşlar normalde eşitliğin sol tarafı yukarıdaki instance variable'lar olmalı. Yani bu marka yazdığım instance parametre olarak gelen marka eşit olsun. Model ismindeki instance parametre olarak yolladığım modele eşit olsun ve instance olan yıl parametre olarak gönderdiğim yıl değerine eşitlensin. Demek için arkadaşlar bu eşitliğin sol tarafındaki instance değerlere eşit olması gerekenlere sihirli bir dokunuş yapıyoruz. Ve bunun arkadaşlar sihirli dokunuşun adı this. Bakın this nokta dediğimde her şey oturdu. This nokta marka dediğimde hemen bu class'taki instance olan markayı aldı. Ve bu markayı da arkadaşlar kendi parametre olan, kendi scope'unda olan markayı aldı. Yani buradakini alacak, instance markaya eşitleyecek. Burada hala yok çünkü bunlara sihirli dokunuş henüz yok. Bakın this nokta model eşittir model dediğimde bakın eşitliğin sol tarafı this nokta dediğim instance'la aynı renge geliyor. Model de buradakiyle aynı renge geliyor. Yılı da aynı şekilde yaparsak arkadaşlar this nokta yıl eşittir yıl. Burası instance yıl, burası ise arkadaşlar parametre olarak yollanan yıl. Böylece arkadaşlar bunu yapınca artık ben objemi burada oluştururken bakın marka Nissan, model Micra, yıl 2022 olarak girmiş olacağım. Bunları yazdırırsam Car 4'ü yazdıralım. Car 4, Car 4 ve Car 4. Bakalım arkadaşlar. Umduğumuz gibi Nissan marka, Micra model ve 2022 yılında üretilmiş olan bir araba üretecek miyiz? Bakın arkadaşlar mis gibi markayı, ondan sonra modeli ve yılı bize verdi arkadaşlar.
Bir tane daha üretelim. Son. Diyelim ki car 5 eşittir new car. Burada şimdi 3 tane constructor var arkadaşlar. 3 tane constructor'ım var. 3 tane constructor'dan hangisinin çalışacağına yazacağım argümentler karar verecek. Mesela bu defa da markamız arkadaşlar Volkswagen olsun. Böyle mi yazılıyor? Volkswagen. Ondan sonra WW mu olacak? Neyse, böyle yazayım. Bilemedim. Ondan sonra şeyi Jetta olsun arkadaşlar. Modeli de 2023 olsun. Bakın itiraz etmedi. Çünkü uyumlu bir tane constructor buldu. Bunu da yazdıralım. Görelim. Car 5, Car 5 ve Car 5 yapalım. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi Volkswagen arkadaşlar, Jetta ve 2023'ü yaptık. Son bir tekrar edecek olursam arkadaşlar, biz değerleri yani özelliklerini, oluşturduğumuz objenin özelliklerini tek tek atamak istemiyorsanız bunu parametre olarak yazıp constructor'a direkt oluşturtabilirsiniz. Ama constructor olarak yaptığımızda bunu atamayı sağlamak için artık burada eşitlemeniz gerekiyor. Yani demeniz gerekiyor ki benim instance olarak var olan marka benim parametre olarak yolladığım MRK'ye eşit olsun. Benim instance olarak yolladığım model benim yolladığım MDL'ye olarak yolladığım parametreye eşit olsun. Eğer isimler aynı değilse this kullanma mecburiyeti yok. Kullansak da problem yok. İsterseniz this nokta diyebilirsiniz. Çünkü this dediğimde direkt bu class'ı görecektir. Ama zaten isimler farklı olduğu için bu scope'da marka diye bir variable olmadığı için Java bunu hemen instance marka olduğunu anlıyor. Bu scope'da model diye bir variable olmadığı için arkadaşlar bunun da yukarıdaki model olduğunu anlıyor. Ama kompleks programlarda arkadaşlar böyle MRK, MDL gibi kısaltmalar tavsiye edilmez. Neyse onu yazmamız istenir. Yani marka, model ve yıl parametre olarak yazdım.
Ama bu durumda eğer başına this koymazsak arkadaşlar, Java hangisinin bu marka, hangisinin yukarıdaki instance olacağına karar veremez. Onun için de bakın griye boyar. Yani ben bu kodu çalıştıramam der. Onun için de biz hangisinin instance olduğunu göstermek için this nokta diye bir kod yazarız arkadaşlar. Böylece Java bunu anlar ve gerekli atamaları yapıp gerekli objeleri oluşturmuş olur. Şimdi sorumuza dönelim. Sorumuzu inceleyecek olursak arkadaşlar bakın bir tane Constructor 2 class'ımız var. Oluşturulmuş Constructor 02 diye bir class'ımız var. İçinde instance olarak bir variable var. Sonra burada bakın bir kod bloğu var. Bakıyoruz. Bu public access modifier'ı. İsmi class ismiyle aynı. Bakın Constructor 02, Constructor 02. Return type'ı da yok. Demek ki bu bir constructor. Peki parametreli mi? Evet, bir tane parametresi var. Integer num. Dolayısıyla bu bir parametreli constructor arkadaşlar. Burada parametreli constructor varsa atama yapmamız gerekir. Yani bu num değerine arkadaşlar parametre olarak yolladığım num değerini yukarıda instance olarak oluşturulan num ile eşitlemem, bu değeri atamam gerekiyor. Bunun için yapmam gereken bakın biraz önce anlattığım gibi this nokta num dediğimizde instance num'ı görüyor. Num yazdığımızda da bu constructor'da parametre olarak gelen num'ı görüyor. Dolayısıyla biz buradan oluştururken 50'yi yolladığımız için buraya 50 gelecek. 50 ataması olup buraya işlenmiş olacak. Biz de bu objenin num değerini yazdıracak olursak arkadaşlar ekranda 50 görürüz. Dolayısıyla şunu ben yazdım arkadaşlar buraya. Soruda yoktu. Bunu ben ekledim. Çalıştırıyorum. Bakın gerçekten çalışacak ve ekranda 50 görecek miyiz? Gördüğünüz gibi çalıştı ve 50 değerini gördük. Umarım arkadaşlar this nokta kullanımı ile ilgili bu video faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.